Hepinize arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın bug'ı mı açığı mı tam bilmiyoruz tam olarak. Arkadaşlar bakın mesela şu dinamikin kafasının üstünde ördek var gördüğünüz gibi. Mesela Bull'un arkasında şeyin Brawl Stars'ın simgesi var. Mesela arkadaşlar Brock'un roketinin arkasını mesela açık. Mesela oyuncunun telefonunda şey var gördüğünüz gibi, Poco var.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bir daha göstereyim. Ay. Bir daha göstereyim.
I'm so overpowered about this.
Gördüğünüz gibi Poco var. Videoda tutup bakabilirsiniz arkadaşlar siz kendiniz. Sandy'nin kafasının arkasında mesela bir yastık var. Neden <laughs> bir yastık var? Adam her yerde uyuyor.
I always get my mark.
Oh. Bakalım daha ne açıklar vardı, bunu da geçeyim.
That'll teach you. We can do this!
Bunu da şöyle köpekler var. Anlamadım.
Boombox, baby!
Anlamsız. Arkadaşlar şimdi El Primo seçiyoruz. Arkadaşlar bu da bir oyun bug'ı gibi bir şey yani. Şimdi dostluk maçı diyoruz. Kasırga arkasındayım yani.
Peki.
Kasırga arkası var. Evet, bir artı yapalım böyle. Heh. Kasırganın gözü diyoruz. Zaten
Showtime.
bir tane adam canını fulleyelim. Şimdi bir tane adamın, şimdi burada El Primo'nun özel gücü olması lazım.
The show must go on.
Ben görmedim. Biraz daha adam bulalım.
Prima punch!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen gel buraya, sen gel buraya. Ya niye dolmadı lan abi? Özel gücü. Sonra arkadaşlar doğdu şu an. Arkadaşlar buradaki bug da mesela buraya atlıyoruz ve buradan hiçbir çıkış yok. Niye böyle bir şey var yani, oyunun bir bug'ı bu da arkadaşlar. Orada kendimizi öldürüyoruz. Adam mesela diyelim yanlışlıkla atladınız oraya, çıkış yolu yok.
Bir de bir şey daha var mıydı? Yoktu işte arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Biraz Brawl Stars'ın bug'larını göstermiş gibi olduk. İşte. Abi bunlar şimdi niye çarpışıyor? Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.